Çok kısaca bir soru daha sorup başka bir konuya geçmek istiyorum. Demirtaş son bir tweet attı seçimden önce ve o tweet'in işte HDP'nin konsolide ettiği seçmenin büyük oranda size oy vermesini beraberinde getirdiği söylenen, parti kararını aşan bir şey. Bunu öğrendiğinizde ne hissettiniz? Demirtaş'la ilgili aslında soruyorum. Türkiye'de bir de bir açlık grevleri mevzu var. Devam eden ve kritik dönem. Haberiniz var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, ben bir kere tabii hukuka inanan birisiyim.
Özellikle Demirtaş'la ilgili.
Hukukun yavaş işlediği yerde ya da hukukta çifte standardın oluştuğu yerde süreçlerin topluma bir fayda getirmeyeceği kanaatindeyim. Dolayısıyla tabii ben çok birebir şu an Sayın Demirtaş'ın sürecini inceledim, irdeledim ve bu konuda fikir sahibiyim dersem sizi de yanıltmış olurum, izleyenleri de yanıltmış olurum. Ancak suçların netleşmediği ve insanların fikirsel bazda ya da bazı söyledikleri cümlelerden dolayı suçlandığında yaşadığı ızdırapları bu ülke geçmişten bugüne çokça çekti. Bunu yaşayanlardan biri de Sayın Cumhurbaşkanı aslında bu ülkede örnek verirsek. Dolayısıyla Sayın Demirtaş'ın siyasette aktif olduğu dönemde çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisiydim. Gerçekten barışçıl, uzlaşmacı ve evrensel değerleri öne koyan bir dili vardı. Bundan da çok mutluluk duydum. Hatta bunun Türkiye için bir fırsat olabileceğini, Türkiye için gerçekten birçok duvarları yıkabileceğini dile getirmiş de birisiyim kendi alanımda. Bugün de hala aynı kanaatteyim. O dillerin geçerli olduğu bu ülkede çok daha mutlu olabileceğimizi görüyorum. Bu bağlamda böyle bir siyasi çizgisi olan bir insanın elbette benimle ilgili pozitif bir şey söylemesi beni mutlu etmiştir. Yani tabii seçmende ne kadar etkili olur olmaz o benim ölçebileceğim bir şey değil ama elbette beni mutlu etmiştir.